Arkadaşlarınızdan bir tanesi namaz kıldırıyordu bana. Aradan belki otuz kırk sene geçmiş, daha fazla bir zaman geçmiş. لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ Tekâsür suresini okuyordu. Ve ben hıçkıra hıçkıra arkasında kendimi saldım. Hala aklıma geldikçe gözlerim dolar. Böyle bir sinerjiye ihtiyacımız var. El ele vererek, omuz omuza vererek Cenab-ı Hakk'a teveccüh edelim. Ağlanacak halimize gülmeyelim. فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Başımıza gelenler kim bilir hangi günahımızdan, hangi hatamızdan, hangi ihmalimizden, hangi zamanı israfımızdan, hangi elde ettiğimiz imkanları kendimizden bilmemizden dolayı bilemiyoruz bunları. Bütün bunlar yürekten istiğfar ister, tövbe ister, evbe ister, inabe ister. Bağışlayın, bağışlayın.